Savior Jesus Christ.
Oyunları aynen romanlar ya da filmlerde olduğu gibi genelde ya gerçek dünyadan kaçmak için ya da fark etmesek bile içimizde bir yere ışık tutsun diye oynuyoruz. Hikaye odaklı oyunlar ve özellikle de son yılların öne çıkan türü yürüme simülasyonları bu konuda gerçekten kayda değer örneklerle karşımıza çıksa da bazıları aradan sıyrılıp sizi bambaşka bir dünyaya götürebiliyor. Geliştirici Odd Matter'ın yeni oyunu Indika tam da böyle bir oyun.
Is it fair that one tree has 1,000 leaves and the other has 1,001? Is it fair when two people throw the dice, one gets a 6 and the other gets a 2?
İlk bakışta sürreal bir dünyada geçen yer yer rahatsız edici bir inanç ve kendini bulma hikayesi gibi görünse de Indika'nın niyeti bunların daha ötesinde.
Sorry, I didn't mean to.
Oyuna adını da veren Indika, Rusya'da bir manastırda hayata tutunmaya çalışan genç bir rahibe. Daha ilk dakikalardan kendisinin diğer rahibeler ve rahiplerden ne kadar farklı olduğunu anlıyorsunuz. Meraklı, sorgulayan, biraz inatçı ama inançlı bir kadın Indika. Yaşlı rahibelerin sürekli dışladığı, hatta açıkça hor gördüğü kahramanımız kendisine verilen angarya işlerle uğraşırken biz de bir yandan onun iç sesini, buradaki varlığını ve hatta direkt olarak kendi varoluşunu sorgulayışına tanık oluyoruz.
Is it in my power to intervene in your design?
Yolculuğumuz boyunca duyacağımız tek ses Indika'ya ait değil. Sık sık çatışmaya girdiğimiz, hafiften felsefi tartışmalar bile yaptığımız bir başka ses daha var. Şeytanın sesi.
Hypocrisy isn't really a virtue, is it?
Oyun boyunca çok sayıda farklı mekanı dolaşıyor, bize verilen hayati bir mektubu kentteki katedrale yetiştirmeye çalışıyoruz.
What's in it?
Yolumuz bir suçlu olan İlya ile kesişiyor ve kendimizi iyiden iyiye garipleşen bir hikaye spiral dalış yaparken buluyoruz.
Here's your answer. Here. Here.
Bir yandan kendi sesimiz, bir yandan bizle esprili ve hatta bazen ona hak verdirtecek kadar mantıklı konuşan şeytanla oyunun geçtiği dönemi tanıyoruz.
Sorry, I can help if you let me.
I don't think it can be helped.
Indika baştan sona sivri espriler, bazılarını rahatsız edebilecek sert temalar ve harikulade müziklerle dolu bir oyun.
To help the girl or show what a hero you are?
Odd Matter sürükleyici hikayesini anlatmak için çok ilginç yöntemler denemiş ve hedefi neredeyse tam 12'den vurmuş. Sıradan yürüme simülasyonlarının aksine Indika'da her daim yapacak yeni bir şey çıkıyor karşınıza. İnanç ne kadar gerekli, ruh dediğin nedir ki deyip bir yandan da mum yakıp ya da kutsal eşyalar bulup sevap pointleri toplarken bir yandan da kendinizi anında içine çeken mini piksel oyunlarla uğraşırken buluyorsunuz. Bir an motosiklet üstünde silahlı askerlerden kaçıyor, Felaket yüzünden yıkıntı hale gelmiş köylerde yolunuzu buluyor, hareket halindeki trenlere atlıyor, vinç kullanıp devasa kemerlerin yerini değiştiriyor
Don't fucking talk to me.
Where are you fucking going?
ya da The Little Nightmares ve Silent Hill'leri andıran yeraltı mekanlarında pas ve kirin içinde hayatta kalmayı deniyorsunuz.
Indika hated endless prayers that were repeated so much they lost their original meaning.
Şeytan aslında adam haklı galiba dedirten makul açıklamalarıyla aklınızı çelmeye çalışırken dua edip iki farklı gerçeklik arasında geçiş yapıyorsunuz.
As of old thou didst raise up the paralytic, O Lord God,
Yetmiyor, yola devam edebilmek için metrelerce yükseğe tırmanıp yük vagonlarının yerini değiştiriyor. Sonra bir anda Indika'nın geçmişine gidip babanızla yarışıyorsunuz. İlk gençlik aşkınıza ulaşabilmek için kurbağalı bir gölde hoplayıp zıplıyor ya da gecenin bir köründe çatılarda geziniyorsunuz.
And if, by chance, you were to kill someone and go to jail, sooner or later you'd get pushed out of there as well.
like the man who fell among thieves and was wounded.
Indika kendi derdini oyuncuya anlatabilmek için çok sayıda farklı oyun içi dinamiği gittiğiniz her yeni mekanda sizinle tanıştırıyor ama bunları tekrar tekrar kullanmayarak tazeliğini koruyor. Yolculuğum boyunca neredeyse her gittiğim mekanda yeni bir mini oyun ya da puzzle'la karşılaştım. Dev balık konservelerinin yerini değiştirip kendime yol açmak için steampunk bir dünyadan fırlamışa benzeyen bir araç da kullandım. Arka planda onlarca metrelik devasa boyutlarıyla şok eden balıklar karanlıkta süzülürken etrafı seyrede daldım. Tabii gittiğim her yeni bölgede banklara oturup etraftaki birbirinden hoş manzaraları izlemeyi de ihmal etmedim. Oyun sizi şeytan, çürüyen kolunu iyileştirecek kutsal emanetin peşindeki İlya ve sürekli kendisiyle mücadele içinde olan Indika'nın arasında bir pimpon topu gibi oradan oraya savururken hem muazzam bir görsellik sunuyor hem de hepsi de güvenilmez olduğu belli karakterlerin anlattıklarıyla merak unsurunu diri tutuyor. Bu arada geliştiriciler anlatıyı sadece diyaloglarla sınırlı tutmak yerine çevreyi ve hatta gölgeleri bile hikayenin bir parçasına dönüştürmüş. Tüm bu artılar bir yana oyunun keyfimi kaçıran ciddi bir eksisi var. Geliştiriciler muhtemelen yeni bir yamayla bunu da çözecek ancak dengenizi bulmaya çalıştığınız kalasta yürüme sahnesi ya da babanızla yarıştığınız anlarda kontroller yüzünden dişlerimi az sıkmadım. Oyunu bir kontrol cihazı ile oynayacaksanız birkaç can sıkıcı deneyime hazır olun derim. Ayrıca asansör puzzle'ı gibi birkaç farklı ve daha detaylı bulmacayla uğraşmak istemedim değil hani.
Is to do it like this.
Indika, inanç, kendini bulma, sömürü, tecavüz ve kitle kontrolü gibi netameli konulara sert bir dalış yapan, gerçeküstü anlarla dolu, hafiften beyin kıvrımlarınızı dürtükleyen hem görsel hem de işitsel anlamda çok tatmin edici bir oyun. Gelin Indika ile bir bankta oturun, etrafı izleyin ve bu puanları neden topladığınızı bir sorgulayın. Sonundaki ödül için mi yoksa sadece kendiniz gibi olabilmek için mi?
Quiet forest lullaby.
Bir videonun daha sonuna geldik. Çok daha fazla haber ve inceleme için bizi sitemiz ve sosyal medya kanallarımız üzerinden takip etmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videoya kadar IGN'le kalın.